Merhaba arkadaşlar, bu sınavımızda şehrimiz dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda aşağıdaki şehirlerden hangisi Marmara bölgesinde yer almaz? Arkadaşlar Edirne, Balıkesir ve Yalova Marmara bölgesinde yer alır ama Muğla Marmara bölgesinde yer almaz. Aşağıdaki tarihi eserlerden hangisi Akdeniz bölgesinde bulunmaktadır? Arkadaşlar biliyorsunuz Alanya, Antalya e, Akdeniz bölgesinde yer alır. Alanya Kalesi de dolayısıyla Akdeniz bölgesinde yer alır. Üçüncü soru, aşağıdaki doğal varlık e, şehir eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Manavgat Şelalesi Antalya'da, doğru arkadaşlar. Pamukkale Travertenleri Denizli'de, evet doğru. Ihlara Vadisi Aksaray'da yer alır. Peribacaları Kayseri değil, Nevşehir, Ürgüp, Göreme gibi yerlerde yer alır. O yüzden cevabımız C seçeneği. Dördüncü soru arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi şehirlerin özelliklerinden değildir? Sosyal ve kültürel hayat canlıdır. Evet, bu özelliklerinden biridir. Sanayi ve ticaret gelişmiştir. Evet arkadaşlar, özellikle büyük şehirlerde. Geniş aile tipi yaygındır. Hayır arkadaşlar, geniş aile tipi değil, daha çok çekirdek aile tipi yaygındır. Nüfus yoğunluğu fazladır. Evet, ama geniş aile tipi değil, çekirdek aile tipi yaygındır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi şehir yaşamına uygun bir durum değildir diyor. Kültürel zenginlik vardır. Evet, çok e, sayıda kişi, nüfus e, aynı zamanda kültürel zenginliği beraberinde getirir. Hizmet sektörü gelişmiştir. Evet, özellikle sağlık, eğitim gibi, ulaşım gibi. İşler İ M C usulü ile yapılır. Hayır arkadaşlar, bunlar daha çok şehirlerde değil, köy, kasaba gibi daha küçük yerlerde yapılır. Ulaşımda toplu taşıma araçları kullanılır. Evet. E, ama C'de işler İ M C usulüyle şehirlerde yapılmaz. Aşağıda verilen şehirlerimizin hangisi diğerlerine göre daha az gelişmiştir arkadaşlar? A. Eskişehir büyük şehirdir, fazla gelişmiştir. İzmir büyük şehir fazla gelişmiştir. Bursa büyük şehir fazla gelişmiştir. Ama Bayburt diğerlerine göre daha az gelişmiştir. Yedinci soru, beş tane öncül verilmiş arkadaşlar. Sanayi, ticaret, tarım, hayvancılık ve hizmet sektörü. Yukarıda verilen ekonomik faaliyetlerden hangileri daha çok şehirlerde yapılır diyor. Şehirlerde olan tabii ki sanayi şehirde, ticaret şehirde, tarım, hayvancılık e, köy ve kasabalarda ama hizmet sektörü tabii ki şehirlerde. Dolayısıyla bir, iki ve beş, yani cevabımız C seçeneği. Sekizinci soru, aşağıda verilen şehirlerin hangisinde hem deniz hem de karayolu ile gidilmez diyor arkadaşlar. Şimdi Antalya bir liman kentidir, kıyı şehrimizdir. Hem deniz hem de karayoluyla gidilebilir. İstanbul da yine Deniz ve karayoluyla gidilebilecek şehirlerden biridir. Aynı şekilde Samsun da öyledir ama Şanlıurfa'ya sadece karayoluyla gidebilirsiniz. Deniz yoluyla gitmek mümkün değildir. Dokuzuncu soru, şehir yemek eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Kayseri mantısıyla ünlüdür. Antalya piyazıyla ünlüdür. Erzurum cağ kebabı ile ünlüdür ama Ankara çiğ köftesiyle değil, çiğ köftesiyle ünlü olan daha çok Adıyaman'dır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilen şehirlerden hangisi büyük şehir özelliğine sahip değildir? Arkadaşlar Bursa, Konya ve Adana büyük şehirdir ama Şırnak sadece şehirdir. Büyük şehir özelliğine sahip değildir. on birinci soru arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Sanayi ve ticaretin geliştiği şehirlerde nüfus yoğundur. Bu doğru. B. Şehirler tarım ve hayvancılığın geliştiği yerlerdir. Hayır, bunlar köyler ve kasabalarda daha çok küçük yerleşmelerdir. C. Bir şehir komşu şehirlerle daha çok etkileşim halinde olur. Evet, tabii ki. D. Şehirlerde yaşamak için birlikte yaşama kültürüne sahip olmak gerekir. Evet arkadaşlar, cevabımız B seçeneği. on ikinci soru, aşağıda verilen şehir tanıtıcı eser eşleştirmelerinden hangisi doğru değildir diyor. Yanlış olana bakacağız. A. Konya Mevlana Türbesi. Evet doğru arkadaşlar. Mevlana Türbesi Konya'da yer alır. B. Şanlıurfa Balıklı Göl. Evet, Balıklı Göl Şanlıurfa'dadır. C. Ankara Anıtkabir. Yine biliyoruz Anıtkabir Ankara'da yer alır. D. Kütahya Sümela Manastırı. Arkadaşlar Sümela Manastırı Kütahya'da değil Trabzon'dadır. O yüzden cevabımız D seçeneği. on üç. Aşağıdakilerden hangisi bulunduğunuz şehri tanıtırken kullanacağınız net bir bilgi olamaz diyor. Bakalım. A. Tarihi eser ya da doğal varlık. Evet. Eğer şehrimizde tarihi eser ve doğal varlıklar varsa bunlardan söz edebiliriz. B. Ünlü kişisi. Evet. C. İklimi ve bitki örtüsü. Hayır arkadaşlar. İklimi ve bitki örtüsü hakkında genellikle şehir tanıtırken bilgi verilmez. D. Yöresel yemekler. Evet, yöresel yemekler hakkında da bilgi sahibi, e, olabiliriz. Bilgi verebiliriz. O yüzden cevabımız C seçeneği. on dört. Aşağıdakilerden hangisi sadece şehirlerde bulunan sosyal mekanlardan biri değildir? Tiyatro salonları, evet, genellikle şehirlerde bulunur. Alışveriş merkezleri, sinemalar ama kahvehaneler gerek şehirde gerek köy ve kasaba küçük yerleşmelerde bulunur. Ama tabii sosyal mekanlardan biri değil bence. Cevabımız D seçeneği.
on beş. Bir şehirde otel ve pansiyon işletmeciliği, tur rehberliği ve animatörlük gibi meslekler gelişmişse bu şehirde hangi ekonomik faaliyet gelişmiştir? Tabii ki arkadaşlar otel, pansiyon, tur rehberliği, animatör, e, gibi mesleklerin gelişmesi o yörede turizm sektörünün canlı olduğunu gösterir ki cevabımız C seçeneğidir. on altı. Bir yerleşim yerinin kent ya da köy olarak belirlenmesinde aşağıdaki hangisi ölçüt olarak alınmaz? A. Nüfusu. Evet arkadaşlar, nüfusun çokluğu veya azlığı o yerin köy mü, kent mi, kasaba mı olduğuna dair bir ölçüttür. Ekonomik faaliyetler tabii ki turizmin, tarımın, ticaretin geliştiği, sanayinin geliştiği yerlerde, e, kent, e, gelişmediği yerler köy olarak adlandırılabilir. Sosyal mekanların çokluğu, evet bu da bir ölçüttür ama iklimi, e, Akdeniz iklimi veya karasal iklim veya Karadeniz iklimi gibi, e, ölçütler, e, köy veya kent olarak değerlendirmemizde bir işe yaramaz. O yüzden cevabımız C seçeneği. on yedi. Aşağıda verilen şehir bölge eşleştirmelerinden hangisi doğru değildir diyor. A. Kastamonu Karadeniz. Doğru arkadaşlar. Kastamonu Karadeniz bölgesinde yer alır. B. Uşak Ege. Evet arkadaşlar, Uşak ilimiz Ege bölgesinde yer alır. Ardahan Doğu Anadolu bölgesinde yer alır ama Osmaniye İç Anadolu bölgesinde değil, Akdeniz bölgesinde yer alır. O yüzden cevabımız D seçeneği arkadaşlar. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi alışveriş merkezleri içerisinde yer alan sosyal mekanlardan biri değildir diyor. Restoranlar sosyal mekanlardan biridir. Sinema salonları yine öyle. Oyun alanları yine öyle. Ama eczaneler belki alışveriş merkezlerinde yer alır ama sosyal mekanlardan biri değildir arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklardan dolayı ünvan verilerek ödüllendirilmiş bir şehir değildir diyor. Antep, Urfa, Maraş ve Manisa demiş. Arkadaşlar Antep'e Gaziantep ünvanı verilmiştir. Gösterdiği başarıdan dolayı Kurtuluş Savaşı'nda özellikle. Urfa'ya Şanlı unvanı verilmiştir. Maraş'a da Kahraman unvanı verilmiştir. O yüzden cevabımız B seçeneği. yirminci soru, aşağıdaki şehirlerimizden hangisinin hem Marmara Denizi'ne hem de Ege Denizi'ne kıyısı vardır? Arkadaşlar zaten Samsun Karadeniz bölgesinde Marmara'ya kıyısı yok. Muğla yine Marmara Denizi'ne kıyısı yoktur. Kırklareli yine Marmara Denizi'ne kıyısı yoktur. Ama Balıkesir'in hem denizine hem Marmara Denizi'ne kıyısı vardır. O yüzden cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar şehrimiz sınavı burada sona ermiştir. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.